Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda uzun zamandır incelemeyi planladım ama sponsor firmamızdan yeni elime gelen Mustool marka C yirmi bir serisi şu şekilde hem pens ampermetre özelliği olan hem de dijital bir multimetre görevi gören harika bir cihazı inceleyeceğiz. Sıcaklık ölçüm işlerinde kullanabileceğiniz bir adet şu şekilde sıcaklık probu ve normal ölçüm işlerinde kullanabileceğimiz şu şekilde kablo kalınlığı gayet ideal bir prob gönderilmiş ve ana cihazımız olan Mustool marka C yirmi bir serisi yüksek amperleri ölçebilen ve birçok özelliğiyle kendini ön plana çıkaran bir ürün. Ürün iki adet bir buçuk voltluk A A A, yani şu küçük pillerle çalışıyor. Amper ölçümleri için buradaki çeneyi açıp bütün ölçümlerinizi buradan D C olarak ve A C olarak ölçebilirsiniz. Bu cihazın yine en büyük özelliği, normalde pens ampermetrelerde şebeke elektriği amperini ölçerken amper ön plana çıkar. Ama bunda hem D C hem de A C dört yüz ampere kadar ölçüm yapabilirsiniz. Hemen şu ön kısımda dikkat ederseniz N C V özelliği dediğimiz temassız elektrik ölçümü, yani bunu elektrik olan bir cihaza yaklaştırdığınızda onda elektrik var mı yok mu konusunda size fikir veren bir özellik N C V özelliği. Gayet tatmin edici bir ekran büyüklüğü var. Burada aç kapa tuşumuz, N C V tuşumuz, hold ve fener tuşunun olduğu tuşlar yer alıyor. Cihazı açmak için şuradaki kırmızı tuşa uzun süreli basıyorum.
Ve cihazım açılıyor. Cihaz ilk açıldığında otomatik ölçüm modu karşımıza geliyor ve o anki oda sıcaklığında bize üst kısımda gösterebiliyor. Bu cihazın ayrı bir özelliği True R M S, yani gerçek A C elektrik ölçüm değerlerini bu cihazla ölçebilirsiniz. Otomatik ölçüm moduyla D C voltajı, A C voltajı yani şebeke elektriğini, direnç değerlerini ölçebilirsiniz ve aynı zamanda süreklilik testini yapabilirsiniz. Şuradaki kırmızı tuşa yani select tuşuna tekrar bastığınızda diyot ve L E D testi ölçüm moduna geçiyor. Tuşa tekrar bastığınızda otomatik bir şekilde kapasitör yani kondansatör ölçümlerini yapabileceğiniz bir moda geliyor. Tuşa tekrar bastığınızda nasıl bir özellik olduğunu anlamadım ama milivolt ölçümü diye bu cihazda bir şey var. Yani bu çok hassas olduğu için mi bu şekilde oynuyor onu tam bilemedim. Hem D C için tekrar bastığımda hem de A C için bir milivolt, milivolt ölçüm şekli var. Ama ne için kullanıldığını tam olarak anlayamadım. Tekrar bastığımızda D C amper ölçüm moduna geçiyor. Üretici firma buradaki sapmaları önlemek için şuraya bir kalibrasyon tuşu gibi bir tuş eklemiş. Hemen şu tuşa bastığınızda burada amper kendini sıfırlıyor ve siz ölçümünüzü çok daha rahat yapabiliyorsunuz. Tuşa tekrar bastığınızda bu sefer A C amper ölçüm moduna geçiyor. Yine şuradaki kıskacı açarak ölçümlerinizi yapabiliyorsunuz. A C ve D C amper ölçümü yaparken aynı zamanda da şurada hertz değerlerini cihaz gösteriyor. Tuşa tekrar bastığınızda live denilen bir özellik var. Kablonun hangisinde elektrik var yok anlamak için bir kontrol kalemi görevi görüyor. Faz ve nötre yani elektriğe ve elektrik olmayan kabloya dokunduğunuzda hangisinde elektrik var konusunda size bir fikir veriyor. Tekrar bastığımda sıcaklık ölçümlerini yapabileceğimiz moda geliyor. Hem santigrat derece hem de Fahrenheit olarak ekranda bunu gösteriyor. Tuşa tekrar bastığımızda geri başa geliyor. Buradaki mavi N C B tuşuna uzun süre bastığınızda direkt temassız ölçüm yani N C B özelliğine geliyor. Fener tuşuna uzun süre bastığınızda karanlıkta çalışırken kolaylık olsun diye şu şekilde minik bir fener de düşünülmüş. Aynı zamanda verilerinizi kaydetmek için bu tuşa kısa bastığınızda da hold özelliği devreye giriyor. Bu cihazda hem görsel bir uyarı var. Bakın bütün geçişlerde. Ayrıca şiddetli bir ses uyarısı veriyor. Bu kullanıcı için önemli bir şey. Şu şekilde kıyasladığımızda ele çok güzel oturuyor. Bu firma tarafından iyi düşünülmüş. Yani birkaç tuş ile bütün özellikleri çok rahat kullanabiliyorsunuz. Yani bu şekilde sağa çevireyim, sola çevireyim, işte amper moduna geleyim, şebeke elektriği ölçüm moduna geleyim gibi dertleriniz yok. Ekran içinde ayrıca bir ışığa da gerek yok. Çünkü gayet ışıklı olduğu söylenebilir. Her zaman kom kısmına siyahı bağlıyoruz. Diğerine de kırmızıyı şu şekilde bağlıyoruz.
Bu cihaz aynı zamanda bağlantıyı artı mı eksi mi yaptığınız konusunda da size fikir veriyor. Bakın kırmızıyı yanlışlıkla eksiye takıyorum. Siyahı da kırmızıya takıyorum. Bakın hemen cihaz uyarı verdi. Diyor ki başında eksi var. Yani bağlantıyı ters yaptın diyor. Onun için bu sefer siyahı siyaha bağlıyorum. Kırmızıyı da kırmızıya bağlıyorum. Bakın şu an başta eksi kısım kalmadı. Hassasiyet gerçekten çok iyi. Bunda virgülden sonra tek hane olduğu için altıdan sonraki sayıyı göremiyoruz. Ama buna virgülden sonra hane sayısı fazla olduğu için daha hassas bir ölçüm yapıyor. Bunu çok daha rahat görüyoruz. Şu an buradaki hertz değerini de gösteriyor. Şu an burada yirmi dokuz hertzlik bir çıkış vermiş. Voltajı en yüksek voltaja kadar getirelim bakalım. Bakın cihazımdan otuz bir buçuk volt çıkıyor ve buradaki cihazım otuz bir buçuk voltu hassas bir şekilde ölçüyor. Bakın şu an bir volta kadar düşürdüm. Dediğim gibi noktadan sonra burada tek hane olduğu için birden sonra kaç volt olduğu gözükmüyor ama burada bakın birden sonra üç rakam var. Yani çok daha hassas bir ölçüm aralığı burada gösteriliyor. Bu da bunun için gerçekten güzel bir özellik. Elimde şu şekilde dört nokta iki voltluk bir lityum pilim var. Hemen şurada yine on altı voltluk bir bataryam var. Bakın yine otomatik ölçüm modundayken şebeke elektriğine kablo uçlarını yerleştiriyorum. Bakın yerleştirir yerleştirmez hemen A C iki yüz otuz dört volt civarında bir voltaj ölçtü. Ve burada True R M S yani gerçek değerleri ölçüyor. Ve dikkat ederseniz diğer cihazlarda ekranın küçüklüğünden dolayı normalde hertz gözükmez. Ama burada aynı zamanda hertz değerinde çok rahat gösterdi. Yine otomatik ölçüm modunda direnç ölçümü yapabiliyoruz. Hemen şu şekilde dokunduruyorum. Bakın bu sıfır nokta doksan dokuz yani bir kilo olmuş. Hemen şuna dokundurdum. Bakın bu da dokuz nokta sekiz kilo. Bakın bu da hemen üç yüz yirmi bir ohm yazdı. Otomatik ölçüm modundaki en son özellik ise süreklilik testi dediğimiz, yani bir kablo, bir devre sağlam mı değil mi onun hakkında fikir size verebilir. Mesela elimde şu şekilde bir sigorta var. Sigorta sağlam mı değil mi şöyle dokunduruyorum. Böyle bir ses geliyorsa sigortanın sağlam olduğunu söyleyebiliyoruz. Ya da şu şekilde elinizde bir kablo var. Kablonun arasında bir temassızlık var mı yok mu diye şu şekilde kablo uçlarına dokundurduğunuzda sağlam olup olmadığını anlayabilirsiniz. Tuşa tekrar bastığımda diyot ve led testi modu geliyor. Bakın kırmızıyı uzun bacağa dokunduruyorum. Siyah kısa bacağa. Dokunduğumda şu an LED'im iki nokta üç volt aralığında çalışıyormuş. Ters dokundurduğunuzda çalışmıyorsa zaten LED'in sağlam olduğunu anlayabilirsiniz. Diyotta bakın diyot sağlam mı değil mi, hemen şöyle bacağa dokundurdum. Herhangi bir değer göstermedi.
Ters çevirdiğinizde bakın diyotun voltaj değerini ve sağlam olup olmadığını anlayabilirsiniz. Burada ise şerit ledin üzerindeki ledlerin sağlamlığını bu şekilde dokundurarak anlayabilirsiniz. Tuşa tekrar bastığımda bu sefer kapasitör ölçüm moduna geldik. Elimdeki çeşit kapasitör var. Eğer yanlış okumuyorsam bu elimdeki kırk yedi nanofarad gibi gözüküyor. Şu diğeri de beş nokta altı mikrofarad. Bakalım doğru ölçebilecek mi? Bakın hemen mikrofarad moduna geldi. Evet, beş nokta yetmiş yedi yetmiş sekiz mikrofarad. Bakın bu sefer de hemen alttaki mikrofarad kısmı ne olarak geldi? Nanofarad olarak gözüküyor. Evet, kırk yedi buçuk nanofarad. Bunu da gayet doğru ölçtüğünü söyleyebiliriz. Tekrar tuşa bastığımda D C amper ölçüm modu geliyor. Demiştik şu bas, tuşa bastığımızda bunun sıfırlandığını söylemiştik. Şimdi buradaki kıskaç kısmını, çene kısmını açıp kablolardan birisine yön fark etmeyecek şekilde bakın yerleştirdim. Evet, birbirlerine çok yaklaşık değerler olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi akla şu soru gelebilir. Hani buradan çıkartıp siyah taksan ne olur? Siyah taksam da değişen bir şey olmuyor. Bakın tekrar basayım. Şu akla gelebilir. Çıkarttım. Şöyle takarsam ne olur diyenler olabilir. Yine değişen bir şey olmuyor. Şarj voltajımızı dört nokta iki volt ayarladım. Pilime voltajı veriyorum. Ben güç kaynağımdaki amperi bir amper olarak ayarlamıştım. Hemen kıskacımı aradan geçiriyorum. Ve ekranda görünen değer gördüğünüz gibi bir amper. Evimde en yüksek akım çeken cihaz şofbenim var. Getiriyorum kıskacı şuraya yerleştiriyorum. Ve çekilen akımı buradan görebilirsiniz. Şu an otuz dört amper akım çekiyormuş. Bakın çıkartayım tekrar. Sıfırlandı. Tekrar yerleştirdim. Çok kısa bir sürede geçen akımı rahat bir şekilde ölçüyor. Yani idare eder gibi gözüküyor. Çok ciddi bu ışık verdiği söylenemez ama baktığınız yeri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Tuşa tekrar bastığınızda live denilen bir özellik geliyor. Normalde bunda elektrik olup olmadığını anlamanız için şöyle bir kontrol kalemiyle iç kısmına yerleştirip dikkatli bakmanız gerek. Çok gün ışığının olduğu yerlerde, güneş altında bu elektriği bazen görmek ciddi sıkıntı olabiliyor. Onun için bu cihaz sizin için kurtarıcı olabilir. Bakın hemen şu deliğe yerleştirdiğimde herhangi bir ses gelmedi. Diğer deliğe yerleştirdiğimde bakın hem görsel bu uyarı hem sesli bu uyarı. Tuşa tekrar bastığımda sıcaklık ölçüm modu geliyor.
Dolabımın sıcaklığı bu arada eksi yirmi ikiye ayarlı. Daha fazla düşer mi düşmez mi bilmiyorum. Eksi yirmiye kadar düştü. Bu gerçekten gayet iyi bir değer. Bunun böyle tutturulabiliyor olması güzel bir özellik. Kettle'ım şu an tamamen kaynıyor ve gerçekten istenen değeri çok iyi bir şekilde verdiği söylenebilir. Sıcaklık ölçümleri gerçekten muazzam. Şu mavi tuşa uzun süreli bastığınızda şu an N C B özelliği devreye girdi. Bakın burada iki kablo var. Birisinde elektrik var, birisinde elektrik yok. Yaklaştırdım. Herhangi bir ses yok. Yaklaştırdım. Elektriğimiz bundaymış. Şimdi şu soru çok soruluyor. N C B özelliği devredeyken duvardaki kablonun yerini tespit edebilir miyiz? Arkadaşlar bu mümkün değil. Eğer ürünü satın almaya karar verirseniz mutlaka Türkiye Direkt Posta seçeneğini seçerseniz sisteme hem gümrük vergisini hem de kargo bedelini ödemiş olursunuz ve ürün kapınıza Aras Kargo'yla gelecektir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.